Merhaba, Kripto Sesli Haber kanalına hoş geldiniz. 1 milyar XRP tokeni Ripple'a aktarıldı. Bilinmeyen cüzdanlardan yapılan büyük transferler topluluğu şaşkına çevirdi. Anormal büyüklükteki kripto para transferlerini takip etmeyi mümkün kılan bir servis olan Whale Alert'in sağladığı verilere göre, son zamanlarda bilinmeyen cüzdanlardan Ripple'a toplamda 1 milyar XRP tokeni gönderildi. XRP ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, XRP ile ilgileniyor, XRP haberlerine önem veriyorsanız, lütfen şimdi abone olun. Ripple, XRP haberleri için Kripto Sesli Haber'e katılın. Serviste 430 milyon, 300 milyon, 200 milyon ve 70 milyon token ile 4 ayrı işlem bildirildi. Transferler, bazı XRP muhalifleri tarafından tokenin Ripple Labs ile olan bağlarını vurgulamak amacıyla kullanıldı. SEC şikayetine göre 2020 itibarıyla Chris Larsen ve Brad Garlinghouse, perakendede dumping yaparak kişisel olarak 600 milyon dolar kazanmıştı. Bu rakam muhtemelen şimdi daha yüksek. XRP ürün piyasası uyumu benzersiz derecede kötü bir şey, dedi Kraken'da OTC Opsiyon Ticareti Başkanı Wutika Shu. Bununla birlikte son transferler büyük olasılıkla toplam tutarın 1 milyar token olduğu göz önüne alındığında XRP'nin aylık emanet kilit açma işlemleriyle ilgilidir. Bu, şirketin aylık yayın programıyla tamamen uyumlu görünüyor. Yine de bazı kullanıcılar, Ripple'ın emanet cüzdanlarının aslında herkes tarafından bilindiği göz önüne alındığında, bu cüzdanların bilinmeyen olarak etiketlenmesinden dolayı şaşkınlığa uğradı. Bunun nedeni Whale Alert'in tokenleri doğru bir şekilde tanımlayamaması olabilir. Alternatif olarak, Ripple başka dahili cüzdanlar kullanıyor olabilir. U.Today'in haberine göre, San Francisco merkezli kurumsal blockchain şirketi yakın zamanda 4. çeyrek piyasa raporunu yayınladı ve şirketin emanet cüzdanlarında yaklaşık 38 milyar token tutmaya devam ettiğini ortaya koydu. Ayrıca Ripple'ın cüzdanlarında 4,5 milyara yakın token bulunuyor. Geçtiğimiz ay CEO Garlinghouse, şirketin 100 milyar dolardan fazla değerinde XRP tokenına sahip olduğunu belirtti. Ripple patronuna göre bu, şirketin değerlemesinin geçen yıl Reuters tarafından bildirilen 11 milyar dolarlık rakamdan çok daha yüksek olduğunu gösteriyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorumluluk reddi. Bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.